Saygıdeğer katılımcılar, ben de sizleri şahsım ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Türkiye E-Ticaret Meclisi adına saygıyla selamlıyorum. Marketing Türkiye'ye ve Günseli Hanım'a bu etkinliğe destek veren sponsor kuruluşlara, Deloitte'a teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Günseli Hanım aynı zamanda benim Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden de çalışma arkadaşım. Kadın Girişimciler Kurulumuzun başkan yardımcısı kendisi. Anadolu'yu karış karış geziyor, kadın girişimcileri bilgilendiriyor, ufuklarını açıyor, birikimlerini onlarla paylaşıyor. O arada bu işleri nasıl yapıyor bilmiyorum. Bir hayli yani güç olsa gerek çünkü hem sivil toplumda hem de böylesine önemli bir yayın kuruluşunun başında olmak ciddi anlamda mesai, bir emek, enerji gerektiriyor. Tabii Marketing Türkiye, ülkemiz iş dünyasının nitelikli bilgiye erişimini sağlayan bir platformun da kurucusu ve yürütücüsü aynı zamanda Günseli Hanım. Sektörlerdeki yerel ve küresel gelişimleri biz Marketing Türkiye'den takip ediyoruz. Bilgiye erişim çok kolay diyoruz her zaman ama bilgiye erişim kolaylaştıkça aslında nitelikli bilgiye erişmek de zorlaşıyor. Çünkü hani bir çöplük var, sonuçta her yerde bir bilgi var ama doğru bilgi, hani içerik nerede, hepimiz onu arıyoruz. İşte Marketing Türkiye'de bunu toplu halde buluyoruz. Deloitte'la birlikte zaten orada o işbirliğinin de çok verimli olduğunu düşünüyorum. Çeşitli sektörel konularla ilgili en güncel bilgiyi kendilerinin platformundan takip edebiliyoruz. O yüzden iyi ki varsınız efendim. Günseli Hanım'a ve ekibine de bu titiz çalışmalarından dolayı ben hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Şimdi 29 Mart'ta yapılan genel kurulda TÜSİAD'ın yeni başkanı seçilen Sayın Orhan Turan da bugün bizlerle birlikte. Orhan Bey başarılı bir iş insanı olmanın yanında kendisini aynı zamanda ben birkaç ortamda da birlikte bulundum. Küresel Girişimcilik Ağı'nın Türkiye chapter'ında da birlikte görev yapıyoruz. Kendisini tanıtırken bir sivil toplumcu olarak da tanıtıyor. Hem bir iş insanı, başarılı bir iş insanı, aynı zamanda başarılı da bir sivil toplumcu kendisi. Başkanımızın TÜRKONFED Başkanlığı süresince yaptığı başarılı çalışmalara ben bizzat şahit oldum. İş dünyasının talep ve beklentilerini kamuya ve kamuoyuna etkili bir şekilde aktardılar.
Uluslararası kuruluşlarla yaptığınız işbirlikleri Türk iş dünyasının rekabet gücünün geliştirilmesi için son derece etkili oldu. UNDP ile Dünya Bankası ile yaptığınız işler. İnanıyorum ki yeni görevinizde de çok verimli çalışmalara imza atacaksınız başkanım. Ben de bir TÜSİAD üyesiyim. Bir TÜSİAD üyesi olarak da her zaman sizin yanınızdayız. Başarılı olmanız için biz de elimizden gelen tüm desteği her zaman vermeye hazırız. Hayırlı olsun efendim. Şimdi değerli katılımcılar, ECHO Summit'te bu yıl yine e-ticaret konusunu konuşacağız. Bu etkinliği aynı temayla 2 yıl önce yapsaydık ne konuşacaktık? Acaba NFT, kripto, Metaverse ve Super App kavramlarının gündemde yeri olur muydu? Olmazdı. Bugün varlar çünkü bu teknolojiler, bu kavramlar hayatlarımıza dokunmaya başladı. Bakın elektriğin, içten yanmalı motorların ve telefonun Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun %75'ine sirayet etmesi, onlar tarafından kullanılması 50 yıl sürmüştü. ABD'de nüfusun %75'inin interneti kullanması sadece 10 yılda oldu. 10 yılda internet Amerika nüfusunun %75'ine sirayet etti, kullanılmaya başlandı. İnternet sayesinde geliştirilen diğer yeniliklerin yaygınlaşması ise çok daha hızlı oldu. Akıllı telefonlar 8 yılda, sosyal medya 9 yılda yine Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun %75'i tarafından kullanılmaya başlandı. İşte o dönemde Apple altın yıllarını yaşamaya başladı. Facebook, Google ve TikTok gibi şirketler kısa zamanda milyarlarca kullanıcıya ulaştı. Bundan sonraki aşamada ne var? İşte bugün bunları konuşacağız. Biraz açılış konuşmasında hem Deloitte temsilcimiz hem Günseli Hanım bunların altını çizdiler. Bu teknolojiler tabii dinlerken, ben hem şu anda online'da takip edenlere söylüyorum, sakın şey hatasına düşmeyelim. Yani bizim torunlarımızın hayatını değiştirecek teknolojilerle ilgili bilgi alacağız gibi düşünmeyelim. Çünkü gelecek çok yakın. Artık gelecek dediğiniz şey birkaç yılla ölçülüyor. Çok hızlı bir şekilde bugün konuşulan ama size uzak gelen, yabancısı olduğunuz teknolojilerin hayatlarınızı değiştirdiğini göreceksiniz. Tabii bu teknolojilerin her biri aynı zamanda dünyanın en büyük şirketleri listesini de kapsamlı şekilde değiştirecek. O listedeki şirketlerin ülkeleri de çeşitlenecek. Birinci sanayi devrimi sektörlerinde küresel şirketler büyük ve yüksek gelirli ülkelerden çıkıyordu. Artık öyle değil. Türkiye gibi orta gelirli ülkelerden ya da İsrail gibi düşük nüfusa, küçük nüfusa sahip olan ülkelerden de küresel teknoloji şirketlerinin çıkabildiğini görüyoruz. Bakın 2021'in ikinci yarısından bugüne kadar geçen sürede Türkiye'den 10 milyar dolar değeri aşan iki e-ticaret şirketi çıktı bile. Biri Trendyol, ikincisi Getir. 2 hafta önce yazılım alanında ilk unicorn'umuzu çıkarttık.
Insider. Bu arada bu üç şirketten iki tanesinin kurucusu kadın. Trendyol'unki Demet Mutlu, Insider'ınki Hande Çilingir. Bu da son derece gurur verici bir şey. Şimdi Insider, dünya markalarının dijital pazarlama süreçlerini yöneten bir şirket haline geldi. O da aslında bir e-ticaret şirketi. E-ticaret şirketleri tüketiciler, satıcılar ve iş ortakları için muazzam bir değer yaratıyorlar. Uzak bir ilçedeki bir satıcının ürününü İstanbul'daki müşteriye satabilmesine aracılık ediyorlar. Bunu yurt içinde yaptıktan sonra şimdi yurt dışına açılma hamleleri var. Tüketiciler için ortaya çıkarttıkları refah artışını hesaplayacak olursak yüz milyarlarca liradan bahsetmemiz mümkün. Üstüne üstlük tüm bunları yeni işler ortaya çıkartarak yapıyorlar. Hani bu yıkıcı teknolojiler diye bir tabir kullanılıyor ya hep, disruptive technologies. Hani burada yapılan iş aslında disruptive değil. Kesinlikle hani augmented diyorlar bir de buna. Bu Daron Acemoğlu'nun bir yaklaşımı. Bazı teknolojiler şu anda mevcut iş yapan insanları destekliyor. Onların işlerini daha iyi yapmalarını sağlıyor. O yüzden onların gelirlerine katkı yapıyor. Bu e-ticaret teknolojilerini de ben bu çerçevede değerlendiriyorum. Ama tabii bunları çok konuştuk, konuşuyoruz da. Ben bugün başka bir küçük konuya dikkat çekmek istiyorum. Şimdi devlet eliyle kalkınma eskide kaldı başkanım. Üreten, istihdam yaratan, ihracat yapan artık özel sektör. Dünyanın her yerinde bu böyle. Belli bir ölçeğin üzerinde teknoloji şirketlerinin sayısı fazla olan ülkeler yeni dönemde avantajlı olacak. Yeni dönemin çığır açan teknolojilerini bugünkü büyük teknoloji şirketlerini kuranlar, yönetenler, oralarda çalışanlar kuracaklar. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki PayPal, o şirketi biliyorsunuz, bir ödeme şirketi ve bir PayPal mafyası derler. Hani tabir tırnak içinde. Niye PayPal mafyası derler? Çünkü PayPal içinden Elon Musk'ı çıkarttı, o Tesla'yı kurdu. Reid Hoffman LinkedIn'i kurdu. Steve Chen YouTube'u kurdu. Ya bu şirketlerin içinde yetiştiler, öğrendiler, çıktılar, kendi şirketlerini kurdular ve o şirketler kendi alanlarında büyük bir dönüşümü tetikledi. Şu anda her biri yüz milyarlarca dolarlık şirketler aslında. Şimdi PayPal olmasaydı bu olur muydu? Olmayacaktı. İyi ki PayPal vardı, iyi ki o insanlar oralarda çalıştılar, kurucu ekipte yer aldılar, sonra çıkıp kendi yollarında yürüdüler, daha büyük şirketleri ortaya çıkarttılar. Şimdi uygulaması hepimizin cep telefonlarında olan şirketlerin mezunlarına bakarsanız benzer bir eğilimi oralarda da görürsünüz. Şimdi bu başarılı teknoloji şirketlerini kuranlar, oraların tozunu yutanlar, teknolojik gelişmenin devamında da belirleyici oluyorlar. Türkiye olarak bizlerin de teknoloji şirketlerimizi desteklememiz, büyümelerine yardımcı olmamız çok kritik.
Ülkemizden çıkan unicornlarda ya da dekokornlarda çalışanların yaş ortalamaları bugün bakarsanız o koca milyar dolarlık şirketlerde arka tarafta operasyonu yönetenler 26-27 yaşında insanlar. O teknolojiyi onlar geliştiriyor, operasyonu onlar kurguluyor, yönetiyor. Bu gençler kariyerlerinin henüz başındalar. Doğru iş modeliyle kurulan, veriyle yönetilen, açık fikirliliğe önem veren şirketlerin kültürleriyle yetişiyorlar. Bu gençlerin seçecekleri kariyer patikası Türkiye ekonomisinin geleceği için çok önemli olacak. Halihazırda çalıştıkları şirketleri büyütmeye devam edebilirler ya da ülkemizdeki başka teknoloji şirketlerinde kariyerlerine devam ederler. Üçüncüsü, kendi şirketlerini kurabilirler. Ama bir dördüncü seçenek var, onu hiçbirimiz istemiyoruz. Yurt dışına gidebilirler. Gitmesinler, burada kalsınlar istiyoruz. Şimdi zaten meselemiz bu gençleri Türkiye'de tutmak. Nasıl yapacağız? Türkiye'de dünya standartlarında çalışma ortamı, kendini geliştirme imkanı ve yaşam koşulları sunan teknoloji şirketlerinin sayısını arttırarak bunu yapabiliriz. Başka çaremiz yok. Sorunun cevabı net. Üniversiteleriniz çok iyi olabilir. Her yıl on binlerce nitelikli mezun verebilirsiniz. Ama nitelikli şirketleriniz yoksa binbir emekle yetiştirdiğiniz gençleriniz yurt dışı seçeneğini değerlendirirler. İşte kamu politikasının cevap vermesi gereken soru temelde şu olmalı. Yurt dışında çok kolay iş bulabilecek gençlerin çalışmak isteyecekleri yerli teknoloji şirketlerinin sayısını nasıl arttırırız? Soruyu ortaya atacağım ben. Cevabını burada şimdi söylemeyeceğim. Zaten çok uzun da bir cevabı vardır. Belki Orhan Başkanım buna temas eder. Ama bizim ETİD'de, Odalar Birliği E-Ticaret Meclisi'nde, Odalar Birliği'nin genelinde, TÜSİAD'ımızda yapmaya çalıştığımız şey de bu. İşte nasıl doğru politikalar uygulanmalı ki, kamu ne yapmalı ki, bakanlıklarımız, kamu kurumlarımız ne yapmalı ki bu teknoloji şirketleri için daha elverişli, uygun bir ortam olsun. Türkiye'den de büyük büyük teknoloji şirketlerinin sayısı artmış olsun. Ben etkinliğin çok başarılı geçmesini umut ediyorum, diliyorum efendim. Davet ettiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Başkanım tekrar hayırlı olsun diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.